Arkadaşlar şimdi çok güzel bir üçgen sorumuz var. İlk bakışta neye ne vereceğiz, ne yapacağız hiç belli olmuyor arkadaşlar. Çok karışık gibi duruyor ama hiç karışık değil. Burada sadece görmemiz gereken, ya bazı şeyleri görmememiz gerekiyor. X'i, şu çift çizgi ve otuzu ilk başta görmeyin. Sadece şu siyah üçgeni görün arkadaşlar. Peki siyah üçgeni görüyorum ben. Şuradan maviyle bir çizgi çekmiş. Hem açıortay olmuş hem doksan derece olmuş. Bu hangisinde olabilir arkadaşlar? Olabilecek sadece tek bir üçgen var. O da nedir? İkizkenar üçgen. Tamam, eşkenar da olabilir de ikizkenar üçgen kesindir. Şurası da çift çizgidir arkadaşlar. Çünkü ikizkenar üçgende tepeden çektiğimiz dik aynı zamanda kenar ortaydır. Peki şimdi içeriye görebiliriz artık. Bakın şurada iki tane çizgi var gördüğünüz gibi çift çizgi her ikisi de. Demek ki bu ne? İkizkenar üçgen. Bu çift çizgiyi gören X'te bu çift çizgiyi gören de X'tir. Şurada bir üçgen oluştu. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksenden gidebiliriz. X. X. Bir de otuz var. Eşittir yüz seksen olması gerekiyor. otuz attım karşıya, eksi olarak gitti. X, X, iki tane X. Eşittir yüz seksen eksi otuz. iki X, yüz seksen otuz çıkartırsak yüz elli derece olarak kalır. Her iki tarafı da ikiye bölersem X'im yetmiş beş olarak gelir arkadaşlar.